Five Heroes The Kings War tam adı. Google Play Store'dan 4,5 yıldız almış. 8000 yorum var. 500 binden fazla indirmeye sahip ve 85 MB boyutuna sahip oyun. Oyunu ilk açıp start dediğimiz zaman bu ekran karşılıyor bizi. Şuraya tıklamamızı istiyor. Çeşitli altıgenler falan var. Bu oyunu ben ilk defa oynayacağım. İnceleyelim nasıl bir oyunmuş. Buraya tıkladık. Evet, karakterimiz oraya gitti. Şimdi düşmana saldırıyoruz. Ve o ne yapıyoruz? Bir daha mı tıklıyoruz? Karakterlerimiz böyle altıgenler üzerinden yürüyor. İstediğimizi seçebiliyor muyuz? Yine bununla savaşacağız. İlk rakibimizi öldürdük ama nasıl olduğunu bilmiyorum. <laughs> Diğer rakip de kendiliğinden bir yok oldu. Şimdi oyunu anlatacak galiba bize. Oyunun bir hikayesi var. İsterseniz hikayesini geçelim. Siz dilerseniz indirdiğinizde hikayesine bakarsınız. Biraz oynanışına falan bakalım. General bize yardım et diyor. Genç bir hero seç diyor. Bunlardan birini seçmemizi istiyor. Paladin, Knight ve Barbarian. Knight'ı seçelim. Knight'ı seçtik. Neler yapıyoruz? Anladığım kadarıyla giysiler var. Henüz açık değil tabii ki şu anda bizde. Kılıç var, ayaklık var, takı var. Buradan hero'ları değiştirebiliyoruz. Biz Knight'ı seçtik. Canımız ve X-Point'imiz var. Level 1'deyiz. 20 power. Bu neymiş? 2 RNG. Ayaklık ve kuvvetimiz ve üstümüze giydiğimiz zırh. Evet. Bunlardan birini seçeceğiz biz. Zaten karakteri seçmiş oluyoruz. Choose diyelim. Evet. Knight'ı seçtik. Şuradaki altını topluyoruz. Ve iki tane düşman var. Bir harita açıldı arkadaşlar önümüze. Bir kurcalayalım, inceleyelim. Böyle bir harita, ağaçlar var. Yol var. Şurada bir ev var. Şurada düşmanlar var. Şurada bir kale var. 3 tane ev var. Ekranı inceleyelim. Elmasımız, altınımız. Burada görevler, ordu, seyahat ve kamplar ve arena var. Basılabiliyorsa bakalım. Tabii ki henüz açılmadı. Biraz sonra açılır. Army'ye bastığımız zaman o 5 karaktere kadar seçebiliyoruz. Oyunun adından da baktığımız zaman Five Heroes Travel. Burada geniş çaplı haritayı görüyoruz. O oyun bayağı geniş arkadaşlar. Burada kamplar var. Tabii ki önce bir oyunu anlayalım. Ondan sonra buraları tekrar kurcalarız. Arenalar var. Arenalar birebir Midland, Forest, orman arenası ve altın arena var. Arkadaşlar şu düşmanları tıklamamızı istiyor. Tıklayalım. Bir çarpışma olacak. Biz bir kişiyiz, onlar iki kişi ama güçleri 10. Yani bir adamımız iki düşmana bedel. Oynayalım bakalım. Şimdi altıgenlerde anladığım kadarıyla şura buzlu. 2 kare 2 kare gidebiliyoruz galiba. Bir aralıklı şekilde. Şuna gidebiliyor muyum şu anda? Burada bir altın gördüm. Altına gittik. Epey bir altın kazandık. Şuradaki X-Point kitabına gittik. Şimdi şununla bir çarpışalım. Bir vuruşta aldık. O da bize vurdu bir kere. Biz bir daha vurduk ve kazandık arkadaşlar. Tabi ne mantıkla o bizi yendi, ne mantıkla biz onu yendik, onu henüz tam çözemedim. Ama ilerledikçe çözeceğimizi düşünüyorum. Buna tıklamamı istiyor. Sarı şapkalı kişi. Bizim köyümüz atak altında, lütfen yardım edin diyor. Hemen bakalım. Bu arada oyunun seçeneklerini varsa bir bakalım. Türkçe dil yapmışlar mı merak ettim. Hemen şurada language var mı? Herhangi bir dil seçeneğini ben mi göremiyorum? New Game var. Müzik, Rate Us, Discord, Codes, Wiki, Support. Maalesef dil seçeneği yok. Sadece İngilizce oynayabiliyoruz oyunu. Devam edelim. Şurada bir altın falan vardı. Önce onu alalım. Şurada da elmas var. Onu da alalım. Evet, alabildik. Şurada bir kişi var. Ha, onu bir şey yapamıyoruz. Evlere falan gidebiliyor muyuz? Boş gözüküyor. Ha, haritada böyle bir yerlere bakabiliyoruz. Bura kilitli. Oraya gidilmiyor. Şu eve bir bakalım. Bu da kilitli. Ağaçlıklara zaten gidemiyoruz. Hadi devam edelim. Bu haritada gezinebilme olayı güzelmiş. Evet. Şimdi biz şuradaydık. Buraya geliyoruz. Farmer's Flat. Evet. Çiftçinin dairesine geldik. Bulutlar açılıyor biz buralara gittikçe. Aa, bir de böyle ormanlar arasında da gezinebiliyoruz. Şununla bir konuşalım. Korkuyormuş ha bu köylülerden. Evler kapalı gözüküyor. Şurada bir havuz var. Gidiliyor mu? Şuradan bir altın bulduk. Şuradaki gümüşü de bir alabiliyor muyuz? Yanından geçerken alacağız anlaşıldığı kadarıyla. Bu kişiyle savaştık. Ha, we need your help. Yardımına ihtiyacımız var diyor.
Sen bizim yayıma sahipsin diyor. Sanırım bu kişiyi de biz aldık. İkinci kahramanımız oldu. Ranger. Evet. Çizgi film karakteri gibi çizmişler karakterleri. Şimdi iki kişi olduk. İki kişi şeklinde devam ediyoruz. My lord, your party is hard. Use full health items. Demek ki canımız azaldığı zaman onu doldurabileceğimiz potlar var. Bu potları dilediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Şurada mesela full health. Evet, bizim mesela ordumuzdaki bir kişi canının azalmış. Onun fullledik. Kendimizi de fullleyelim. İki tane kullanmış olduk. Bunu bize gösterdi şu anda. Oyunda böyle potlar da var. Canınız azaldığı zaman kullanabiliyorsunuz. Şimdi ilerleyelim. Şuradaki elmasları almak istiyorum. Evet. Burada ünlem işaretli bir var. Şu evlere bakabiliyor muyuz? Evet, baktım. Assign Heroes. Şunu koyalım, bunu koyalım. Ne yapıyoruz şimdi? Evet, burada yatak gözüküyor. Yatak sembolü var. Acaba ordumuz burada dinleniyor mu ki? Şimdi buraya koydum. He, burada kitaplar varmış. Hero'ların kitap. Hero kitabı. Hero'ları bir kurcalayalım bakalım. Bir sürü hero var ama şu an bizde hepsi açık değil. Bakalım bizimkiler de bu kitabın bu bölümünde mi? Şurada bir ünlem var. Evet. Hero kitabında yerleştirince altın aldık. Başka var mı? Bir tane daha olması lazım. Evet, şu an elimizdeki hero. Bunu da koyduk. 400 altın aldık. Hero kitabı güzelmiş. Yeni hero'larınızı yerleştirdiğinizde buradan ödülünüzü alıyorsunuz. Schools. Bu da düşmanlar. Düşmanları gördükçe onları da buraya yerleştiriyorsunuz. Gene kazanıyorsunuz. Evet, bunu sevdim arkadaşlar. Çünkü geçmişte böyle çıkartmalı kitaplar olurdu, dergiler. Dünya Kupası turnuvalarında falan satılırdı, alırdık. Biraz onlara benzettim. Book of Heroes hoşuma gitti. Karşılaştığınız rakipleri falan yapıştırıyorsunuz. Hem de altın alıyorsunuz. Şurada main iki tane karakterimiz oldu. Henüz o kadar karakterimiz var. Done diyelim. My lord, we can't travel the world without any party member diyor. Buranın full olması gerekiyor o zaman. Ne yapacağız? We can't travel diyor.
Bunu seçtik. Şuraya parti yazan yere aktaracağız anladığım kadarıyla bunları. Bunu da buraya aktaralım. Done dedik. Devam ediyoruz. Şurada bir ünlem var. Eşi tehlike altındaymış. Lütfen onu kurtarın diyor. Şurada bir çanta var. Önce bunu bir alalım. Çantadan ne çıkacak? Unlock diyelim. Basalım. 15 saniye sonra unlock olacak. Şimdi bize ücretsiz açtıracak galiba. Açtık. 162 altın, 50 X point ve 2 tane de Hero Rogue Hero'sunun açmak için 2 puan verdi. 100 puan toplarsak açacağız galiba. 8 tane free bedava kutu açarsak da bir tane mega kutu bize hediye ediyor arkadaşlar. Şuraya bir ilerleyelim. The King at Castle Arms Reach must know about the skeletons attack. Bir iskelet atağı var. Şimdi şunlara bir saldıralım. Evet, 15 güç onların, 52 güç bizim. Açık ara öndeyiz. Rahat bir galibiyet bizi bekliyor. Altıgenli oyunda biraz değişik. Satranç gibi ama tabii ki alakası da çok yok ama eğlenceli arkadaşlar. Bir armor aldık. Kendi kendine armor kazandı bu. Önce bunu gönderelim. Şu X-Point kitabını alabiliyor muyuz? Bunu bu tarafa gönderemiyorum. Bunu şu taraftan göndereyim. İki farklı yerden gideceğiz anladığım kadarıyla. Bir hamle onlara, bir hamle bize veriyor. Şunu seçebiliyor muyum? Yok. Önce bu hareket edecek. Şuraya doğru gidelim. Sonra bu. Şu altını almak istiyorum arkadaşlar. Bunun iki kere hamle yapabildim. Ben anlayamadım tam olarak sebebini. Şuraya kadar gidebildim. Evet. Ben şuralara basılmıyordur diye düşünüyordum ama buralara da basılıyormuş. İstediğimiz karakteri hareket ettirebilsek daha iyi olur. Ormana gelince ne oldu? Eksi 23 yazdı. Ormana gelince ne oluyor merak ettim. O yüzden oraya gittim. Düşmanları yenmek çok basit burada. Hero'larımız arttıkça bu oyun daha da zevkli hale gelebilir. Değişik bir harita sistemi var arkadaşlar. Böyle biraz da Atari oyununa benzetmişler. Çizimler olsun, tasarımlar olsun. Bu açıdan sevdim ve haritada böyle çeşitli yerlere de gidebiliyorsunuz. O da güzel. Keyif veriyor.
Ben genel olarak oyunu beğendim arkadaşlar. Değişik bir oyun yani. Alıştığımız oyun tarzlarından biraz farklı. Burada görevleri yaptıkça, haritalarda ilerledikçe gelişeceğimizi görüyoruz. Şurada bir today diyor. Bugünkü görevi tamamlamışız. 1000 altın ve 100 X point kazandık. İlerledikçe daha çok opsiyonun açılacağı tarzda bir oyun. Dilerseniz indirip bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklayıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.